Evet değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir limit sorusuna bakacağız. Eğer kanalıma baktıysanız çok yakın zamanda, ya bundan yaklaşık bir 10 dakika önce falan bir video yükledim. O videoda da burada ln cos 5x bölü ln cos 4x'in soruyordu. Cevabı 5'in karesi bölü 4'ün karesi bulmuştuk. Şimdi sonrasında videonun sonunda da şöyle demiştim. Buradaki limit her zaman a'nın karesi bölü b'nin karesine eşittir. Ha, haberiniz olsun. Tarzı bir şey söylemiştim. Şimdi bunun bu şekilde babanın malı gibi kullanamazsın. İspatlamamız lazım. Şimdi buradaki limit çok özel ve çok zor bir limit değerli arkadaşlar. Çoğu insanın aklına gelmez. Ben bir önceki videomda yaptığım çözümü aynı şekilde uygulayıp sadece 5, 4 yerine AB yazacağım. Şimdi değerli arkadaşlar şunu biliyor olmamız lazım. Çok önemli bakın. Not. Not. Limit h giderken sıfıra ln 1 artı h bölü h eşittir 1. Tamam. İspat. Bu bir lema olsun. İspat. Limit h 0. Arkadaşlar uzun uzun yazmayayım. Şuradaki h'ı 1 bölü h çarpı ln 1 artı h. 1 bölü h'ı da ln'in üstüne attığımızı varsayarsak burası 1 artı h üzeri 1 bölü h. O zaman burası e sayısı, ln e de 1. Tamam. Bu şekilde bitirdim. Tamam, şuradaki ifadeyi kullanacağız. Şuradaki notu kullanacağız yani. İspatı sildim, yere ihtiyacım var çünkü. Tamam. Güzel. Ben de kirletiyorum. Güzel silmiyor tahta kalem, tahta silgisi. Şimdi değerli arkadaşlar bakın. Madem bu bilgi elimde var ama burada buna benzeyen bir şey yok. Bu ne? Bu ne yani? Ne kadar farklı? O zaman şöyle bir işlem yapalım değerli arkadaşlar. Ln, bunu şöyle yazalım. Limit x giderken sıfıra, burayı ln 1 artı kosinüs ax eksi 1 diye yazıp kapatalım. 1 eksi 1 birbirini götürür, cos ax kalır. Alt tarafı da aynı şeyi yapalım. Ln 1 artı kosinüs bx eksi 1 olsun. Tamam. Bak şimdi şura h diyorum artık. Şurası h1 olsun. Şurası da h2 olsun. Ve istediğim şekilde 1 artı h formatına geldim de h yok altta. Yaparız. Nasıl yapacağız? Eşittir ln limit x giderken sıfıra ln 1 artı kosinüs ax eksi 1 bölü kosinüs ax eksi 1. Bak h geldi. Çarpı burada da h2'yi yerine getirmem için kosinüs bx eksi 1 bölü ln 1 artı kosinüs bx eksi 1. Hoca iyi de bunlar burada yoktu. Sen bunları kafana göre yazdın. Tamam, bir çarpıp bir de böleriz. Ne olacak? Cos ax eksi 1 bölü cos bx eksi 1.
Tamam. Cos bx'ler götürdü, cos ax'ler götürdü. Yine bu kaldı. Şimdi buranın limitinin lemadan dolayı 1 olduğunu biliyorum. Buranın limitinin 1 olduğu. Burada lema ne demek diye soracaksınız. Lema küçük teorem demek. Asıl teoremi kanıtlamak için kullandığımız küçük teorem. Bu bir teorem sonuçta. Buralar 1. Bunların limitler 1. O zaman benim istediğim limit aslında şunun limiti diyebilirim. Limit, istediğim limit, limit x giderken 0'a ne olacak? Kosinüs ax eksi 1 bölü. Bu arada bunları 1 1 deyip bunları hop gitti. Bunun sebebi limit özelliği. Yani çarpımların limiti limitlerin çarpımına eşit olduğu için. Bunu diyebilirim. Yoksa öyle kafana göre yapamazsın onu. Cos bx eksi 1. Tamam. Bak burada eksi 1'ler can sıkıcı. Niye 0 koyuyorsun? 1 eksi 1 yine şuna dönüyor aslında olay. Yine 0 bölü 0 belirsizliği var. Şimdi bundan kurtulmak için şöyle yapacağız. Cos ax'i şöyle yazmak istiyorum. Limit, bak limit x giderken 0'a. Cos ax'i şöyle yazacağım. 1 eksi 2 sinüs kare ax bölü 2 eksi 1. Bölü aynı şekilde burası da 1 eksi 2 sinüs kare bx bölü 2 yarım açı formülünden eksi 1. Bak eksi 1, 1 birbirini götürdü. 1 eksi 1 birbirini götürdü. Eksi 2 çarpanları birbirini götürdü. Güzel. Ne kaldı geriye? Hop, ok çıkardım şuraya. Limit x giderken 0'a sinüs ax bölü 2 bölü sinüs bx bölü 2'nin parantez karesi. Hoş. Şimdi sinüs ax yani iki sinüsün oranı ve burada bir 0 bölü 0 belirsizliği varsa ne diyorduk? Direkt sinüsün içindeki x'in katsayılarının oranı diyorduk. O zaman bunun cevabı aslında ne olacak değerli arkadaşlar? A bölü 2 bölü B bölü 2'nin parantez karesi. O halde cevap A kare bölü B kare. Nice. Valla güzel, zor bir limit sorusu ama harikulade. Bu arada şunu ispatladım diye biliyorum. Kanalda yoksa da yüklerim. Çok zor bir limit sorusu ama güzel, geliştirir.